Evet Cengiz Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk İrfan kardeşim. Hayırlı yayınlar dilerim.
Teşekkür
Cengiz Bey hoş geldiniz. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Hoş bulduk, hoş bulduk
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz Cengiz
Hayırlı
İrfan
abi.
akşamlar.
kardeşim.
Ee,
Ya kardeşim, tabii şu anda görüntülü maalesef izleyemiyorum sizi. Dışarıdayım.
evet.
Ee, ya yayınınızda şu an için şu ana kadar tam takip edemedim. Ee, yani neler sohbet ettiniz, neler konuştunuz.
Kastamonu, KASTAMONUSPOR anlamındaki tabii son gelişmeleri ve bugün yaşanan bu haciz şoku ile ilgili e, detayları paylaştık Cengiz Bey.
Şimdi aslında e, hemen şöyle söyleyeyim. Bugünkü haciz şokuyla ilgili e, çok fazla bir yorum yapmak istemiyorum. Bir kardeşimiz alacağı var ve e, Aygün ailesi buradan çekiliyor diye artık ben paramı alamam diye hiç olmazsa orada üç beş televizyon, video bir şeyleri alayım gideyim istemiş ve gelmiş haciz yapmış. E, yani yorum yapmak istemiyorum. E, daha önce de bu, bu tip olayları çok yaşadık. E, maalesef ilimiz Kastamonuspor'la ilgili bütün gerçekleri, her şeyi insanlara tam anlatmadık, anlatamadık. Yani bu bahsedilen bugünkü haciz işlemi ilk değil. Böyle çok haciz işlemi yaşandı bu takımın. Ben son iki buçuk yılına tam vakıfım. Son iki buçuk yılında buna benzer çok olay yaşandı. Ya ödeme yaptık, ya kısmi bir para ödedik, işte bilmem ne yaptık filan. Aman dedik yapmayın, kulüptür, takımdır, ilgili takımıdır filan dedik. Böyle beklettik bu insanları.
Evet.
Ee, şimdi e, tabii konuşacak, anlatacak çok şey var. Ben çok uzun konuşmak şu an istemiyorum. Ee, sadece e, buradan bütün hemşehrilerime seslenerek bir şeyi bilgilendirmek istiyorum sadece.
Tabii buyurun.
Ee, ben dün itibariyle işte hafta sonu geldim. İl misafirlerimiz vardı. Onları biraz dolaştırdık. Kastamonu'yu tanıttık onlara ve onları
Evet.
Evet.
yolcu ettik. Şimdi bu aşamada ee, canım benim çok teşekkür ederim. Bu aşamada ee, bugünden itibaren de Kastamonuspor'la ilgili işte bu e, yaşanan sabahki hadiseyle beraber e, çalışmaya başladık. Hafta sonuna kadar buradayım. E, ve hafta sonuna kadar bu konunun e, bir şekilde neticeye ulaştıracağız. Bugün e, ilk ziyaretimi Cumhuriyet Halk Partisi'ne yaptım. Onlarla Sayın Vekilimiz Hasan Baltacı ve Hikmet Erbilgin'le sohbet ettik. Kendilerine kulübün içinde oldukları sıkıntıları anlattık. Ee, dışında kalmamaları gerektiğini söyledik. Ee, bu arada AK Parti'mize de M H P'ye de e, e, İYİ Partimize de ziyaretler yapacağım. Ve onlarla da görüşeceğim. Onlarla da paylaşacağım kulübün son noktadaki e, şeklini. Tabii aslında sürekli paylaşıyoruz. Kendileriyle sık sık görüşüyorum ama daha geniş bir kapsamda bunu yapacağım. Bu arada kim ilgileniyorsa herkesle konuşacağım. Ben ay kim işte bütün yazılar gönderiyorlar, birileri bir şeyler yazıyor, bir şeyler ediyor filan. Ben böyle oturup yerinde e, kalemşörlük yapan insanlara şu kadar lafım var. Bir santim Kastamonu'yu seviyorsanız gelin kulübün geleceği için bir şeyler yapın. Ben elimden geleni yaptım. Daha çok konuşacak çok şeyim var. Anlatacak çok şeyim var. Bütün Kastamonlu hemşerilerime, Kastamonu'daki ve İstanbul'daki, ama şu an bunları bir kenara bıraktım. Çünkü ben ilk günden beri hep bir şey söylüyorum. Ben acizane, ben bir neferim. Siyasette yokum, orada yokum, burada yokum. Ben sadece bir neferim. Cengiz'im. Çok büyük bir adam da değilim. Sadece Cengiz Aygün'üm. O kadar. Ee, ama ilimi çok seviyorum. İlim için her şeyi yapmaya varım, hazırım. Şimdi boş kelimelerle, yazılarla, çizilerle zaman kaybetmeyin arkadaşlar. Yazana, çizene, herkese söylüyorum bunu. Takım iyi bir noktada değil. Ben yirmi yedi milyon küsür, yirmi beş, yirmi üç, yirmi her neyse önemli değil. Yani bugün bir arkadaşımız demiş ki ya bu kadar bin beş milyon para mı verildi? Her şey belgeli. Her şey evraklı. Merak etmesinler. Ee, bu, bun, ama bunları konuşmanın gereği yok. Hepimiz el birliğiyle Kastamonuspor'u yaşatabilecek miyiz? Yoksa bu takımı gönderecek miyiz? Ben, evet Enes Aygün ayrılmış olabilir. Enes Aygün çok kırgın, çok incelmiş vaziyette. Çocuk baktım saçlarında beyazlar çıkmış bu çocuğun. Yani bu sıkıntılar, bu stres kolay stresler değil.
yirmi yaşında çocuk.
Bu yani git oğlum sen dedim, ayrıldı. Yani şu an ayrıldı ama mesele Enes'in ayrılıp ayrılmaması değil. Biz ne yapacağız? Enes, Hasan, Hüseyin, Veli hiç önemli değil. Ne yapacağız? Bu takım için il olarak ne yapmalıyız? Bugün takımın bizim dışımızda on dört on beş milyon borcu var. Ve artık bir noktaya gelmiş vaziyette. Daha bundan tam bir yıl, sekiz ay önce, sekiz ay önce ligler devam ederken sizin bir yanınıza katıldım. Dedim ki ben ancak bir şekilde devam ederim. Geçen yıl düştüğüm hataya düşmem.
on milyon il toplar, ben de bir on milyon bulur koyarım. Bunu söyledim sizin yanınızda.
Evet.
Aynı şeyi tekrar ediyorum. Kimse boş hikaye anlatmasın. Ya bir on milyon lira para bulacak bu il, koskoca il bulacak. Cengiz Aygün de bir on koyacak. Bulacak koyacak. Bu takım iyi bir noktaya gelecek. Ya da bu takım kim ne yaparsa yapın daha fazla borçlandırılır. Daha fazla batağa gider. Ve bu takımı da hiç kimse kurtaramaz. Ümitsizlik aşılamıyorum. Ümit, ümit var olmak istediğim için buradayım. Yoksa İstanbul'dan iki tane demeç veririm. Benden bu kadar. Hakkınızı helal edin. Ben de görevimi yaptım. Bütün alacaklarımı da söz verdiğim gibi sildim. Artık hiçbir alacağım yok. Derim, kapatırım konuyu. Ama hala mücadele ediyorum. Hala buraya gelmiş insanlarla görüşüyorum.
Evet.
Onun için ben hiçbir şeyi çok önemsemiyorum. Şu yaşananları, icra haciz gelmiş. Bunlar çok normal, doğal şeyler bunlar. Ya bu ilk defa olmadı. Bugün siz görüyorsunuz bunu, bu kadar büyük kamuoyu yaptınız. Daha önce görmediniz. Çünkü daha önce Cengiz Aygün her gelen icrayı ödedi. Ama kimse görmedi bunları. E kimse duymadı bile. Size yansıttık mı? Yok.
Hayır.
Hayır.
Cengiz Aygün sadece bu kulübün yaşamasını sağlamaya çalışmadı. Ve Aygün ailesi. Aynı zamanda borçlarını da ödemeye çalıştı. Bu ödediğimiz paraların içinde ciddi oranlarda borç var. Eskinin borçları var. Ben kimseyi de zan altında bırakmıyorum. Eskideki insanları da zan altında bırakmıyorum. Eskideki hiç kimseyle de problemim yok benim. Öyle ya da böyle bir takım yaratılmış. Ve bir ikinci lige kadar gelmiş. Herkese de tekrar bir kere daha sesleniyorum. Yazıktır, günahtır. Buraya gelmiş bu takımı tekrar kaybetmeyelim. Bir daha ikinci lige bir takım getiremeyiz. Herkes elinden düşeni yapsın. Şimdi ben çağrı yapıyorum sizin kanalınızda. Ben elimden vardığınca birçok insanla görüşeceğim. Herkesle görüşmeye çalışacağım. Ama lütfen e, eski başkanlarımızla söylüyorum, iş adamlarımıza söylüyorum, vatandaşımıza söylüyorum. Herkes birlik olmak son noktasındayız. Takımımız gider. Hayali böyle ben gelip birileri gelip de şimdi bana çok böyle geliyor. Hayali cebimde iki milyon var. E beni başkan yap. O iki milyonla seni başkan yapamam kardeşim. Bu benim elimde değil. Bu kongre seçecek. Ama iki milyonla çözülmez bu takımın derdi. Veya ya yazık bir daha sokağa atılır. Veya kulüp daha çok borca girer. Burası bir dernek.
E, yönetim, yaptığımız yönetimi beğenmeyip eleştirenler var. O zaman o gün akılları neredeydi? Niye o gün söylemediler yönetim yapılırken? Bak biz de şu isimlerde koyalım diye. Biz o gün yönetim, en son Enes'in yönetimi yapılırken herkese sorduk.
Evet. Evet.
Herkesi çağırdık, herkesi davet ettik. Gelen sağ olsun kamikaze seçilen şu anki yönetim kuruludur. Şu anki yönetim kurulunun hakkında kimse yemesin.
Evet.
Kimse bu kadar büyük borçlu bir takımın altına yönetim kurulu yapıp da girmez. Bu insanlar girdi. Bakın şu anda da hala ödememiz gereken S S K vergi borçları var. Ve bu yük geçmişin olan var. Bir de bugün bizim dönemimizin var. Enes'in döneminin var. Bu yük bu insanların üstünde. Yaklaşık bir milyon, bir buçuk milyon lira. Yani bugünkü yönetim kurulunda kimseye ezdirtmem. Kimseye de söz söyletmem. Elinden geleni yapmıştır. Bilgi sahibi olmayan insanlar diyorlar. Hayır, o arkadaşlarımızın birçoğu bilgi sahibidir. Futboldan anlayan insanlardır. Bugün Arda Acar, başkan yardımcısı Arda Acar aynı zamanda veteran takımının kurucusudur. Futboldan gelme biridir. Yani bu, bu bugünkü yönetimi böyle haksız yere eleştirmeyelim. Zaten bugünkü yönetim görevini yaptı, bitirdi. Arkadaşlarımızla da son görüşmelerimin bitiminden itibaren bir yönetim kurulu toplantısı yapacağız. Ve hep beraber onların da fikirleriyle tabii kararı vereceğiz. Ama ee, artık ilimiz uyansın. Her şey bir noktaya gelmiş vaziyettedir. Yazık olmasın bu takıma. Ben son çabalarımı yapıyorum. Görüşmek, ben benim ulaşamadığım, benle görüşmek isteyip de görüşemeyen de varsa ben Kastamonu'dayım. Beni bir dakikada bulur.
Evet.
Fikirlerini söylemek isteyen, ben katılımcı olmak istiyorum diyen, ben yönetime varım diyen herkesin yanındayım. Bu kadar net. Buradan bir kere daha vesileyle sesleniyorum Kastamonu'daki hemşehrilerime. Ha, bunun dışında eski başkanımız Tahsin Babaş'la da görüşeceğim. Metehan'la da görüşeceğim. Ee, sevgili Salim Arpacı'yla da görüşeceğim. Eski başkanların tamamıyla da görüşeceğim. Erkan'la da görüşeceğim. Herkesle görüşeceğim. Ben davet edeceğim. Ha, benim davetime icabet etmeyenle zorla görüşemem. Ve Sayın Valimizle de görüştük. Sayın Belediye Başkanımızın yok il, il dışında onun gelmesini bekliyorum. Bir toplantı da yapacağız. Ben istiyorum ki herkesin ortak katılımı olsun bu toplantıya da. Ha, ilimizdeki iş adamı, büyüklerimiz var, abilerimiz var, küçüklerimiz var. Onlarla da görüşeceğim.
Birkaç gün içinde her şeyi netleştirme noktasına gideceğim. Ondan sonra da hepinizin huzurunda basın toplantısı yapıp bütün gazeteci, basın kardeşlerimizi çağırıp bütün gelişmelerin son aşamasını anlatacağım. Ondan sonra da işte ne yaşanacaksa tarif edeceğim, izah edeceğim.
Peki abi. Bu görüşme toplantı
Yani kısacası bu, sadece size yanına katılmam. Bugün itibariyle temaslara başladım. Birkaç gün içinde herhalde Perşembe bilemediniz en geç Cuma size burayla ilgili yapabileceğim her şeyi ortaya dökerek görüştüğüm herkesle ilgili bütün şeyleri de size sunacağım.
bu toplantı çarşamba günü mü Cengiz Bey?
Şimdi Allah nasip ederse çarşamba günü bir toplantı yapmayı planlıyoruz.
Evet.
Ama tabii mesela e, bazen tabii herkesin aynı güne uymuyor.
Evet.
Örneğin bugün Cumhuriyet Halk Partisi'ne gittim. Onlar çarşamba günü bize geç olursa uyar, uygun olur dedi. Tabii herkesin de aynı güne denk getirmek de çok zor.
Evet.
Ama onların fikirlerini aldım. Teşekkür ederim. Onların düşüncelerini aldım. Tabii onların şu an çok yapacakları bir şey yok ama en azından destek anlamında varız dediler.
Evet.
Ha bunu, bunu diğer partilerle de konuşacağız. Belediye başkanımız ve Vali Bey'in çok önemli burada kararları. Özellikle belediye başkanımızın kararları çok çok önemli bu noktada. Çünkü yani desteksiz bu takım bir yere kadar gider.
Evet.
Yani bu takımın bakın hiçbir geliri yok. Bu takımın daha önce geliri vardı. Bu takımın Sayın Babaş dönemi, Tahsin Babaş'ın belediye başkanlığı döneminde bu takımın gelirleri vardı. Varmış. Otopark gelirleri varmış. Sayın Belediye Başkanı bizzat bununla ilgileniyormuş takımla. Zaten o getirmiş buraya kadar konuyu. O günkü başkanların katkıları farklıymış ama sonra geri istediler koydukları paraları, o ayrı mesele. Dolayısıyla şimdi şapkayı önümüze koyup düşünme zamanı. Hani gerçekçi olalım, kırmadan, dökmeden. Ya ben hiç kimseyi eleştirmiyorum. Hiç kimseyi zan altında bırakmıyorum. Benle konuşmak isteyen telefonum ucunda hepsi bana ulaşabilir. Bu ülke e, Honsalar'daki, Esentepe'deki, e, Akmescit'teki vatandaşım e, telefonla bana ulaşıyor da bu dostlar mı ulaşamayacak? Onun için medyadan birbirimize haber göndermeyelim. Özellikle sosyal medyadan. Bunlara gerek yok. Açık benimle konuşsunlar, ben açığım.
Evet.
Ee, Cengiz Bey.
Benim söyleyeceklerim bunlar şimdilik.
Ee, Cengiz Bey, e, birçok konuya değindiniz ama e, şimdi az önce de lafın arasında geçti. Yani Kastamonuspor'un şu anda bir gelir kaynağının olmadığından bahsettiniz. Bu gelir kaynağı, gelir olmadığı için de her sene buna benzer meblağların hani harcanmak durumunda kalacağını ve bu borcun daha da artacağından bahsettiniz. Ee, bir projeden bir projeniz vardı.
Evet.
Hatta bu görüşmelerinizi bu proje konusunda da hani e, destek noktasına. Yani bu projede de şimdi kamuoyunda çok fazla Doğru bilgi, yanlış bilgiler var. Hani e, bu konuyla ilgili biraz bilgi verebilirseniz eğer daha iyi olur.
Şimdi e, sevgili kardeşim şöyle söyleyeyim. Ben bu konuyla o zaman bir ortaya bir şey attım. Dedim ki Kastamonuspor tesislerinin, onu demek istiyorsun herhalde, önündeki sahayı takıma gelir getirecek bir hale getirelim.
Evet.
Ve sadece futbol takımına değil, ildeki bütün spor müsabakalarına gelir getirecek, bizim içinde olmadığımız, biz yokuz. Bir kamu A Ş kurulsun. Bu kamu A Ş buradaki bütün gelirleri takımlara, spora, spora dağıtsın, spora. Futbolun tabii vereceği pay büyük olacak. Handbola versin. Basketbol, voleybol, bütün spor branşları, amatörler hepsine dağıtsın. Masa tenisine kadar hepsine dağıtsın ve ilde sporu geliştirelim. Benim projem ildeki sporu ayağa kaldırmaktı. Çünkü bizim ilimizin başka bir şey yok zaten. Yani spor dışında bir aktivitesi yok. Fakat maalesef o zaman belediye başkanım geldi. Önce söz verdi. Söz verdikten sonra da e, hatta bunu canlı çocuklarla da bir Kastamonuspor gecesinde geldi, katıldı, orada da söyledi.
Evet.
Ama ondan sonra onun da bir takım zorluklar yaşamış. Abi ben bu işi bitiremiyorum, yapamıyorum, olmuyor dedi. Ben de döndüm, hepinizin kanı, hepinizin huzurunda biliyorsunuz. Dedim ki e, bu işten hani hatta iş konu Cengiz Aygün koyduğu parayı almak için bir bahane üretiyor. Ya gelince ben dedim bu işte yokum. Çünkü ben ilimde yaptığım her şeyi karşılıksız yapıyorum. Ben bu ilden para kazanmıyorum. Ailem de bu ilden para kazanmıyor. Benim ailemin para kazanacak bir kuruşluk yatırımı bu ilde yok. Dolayısıyla e, ama ben Kastamonluyum. Bütün mesele bu. Ben Kastamonluyum. Ben gerçek Kastamonluyum. Ben bu kadar da net söylüyorum. Aksini söyleyen de çıksın karşıma. Benim sadece Kastamonu sporum yok ki. Benim ilimde acizane elimden geldiğince garip bir Cengiz olarak birçok şeyim var. Yapmak istediğim, yaptığım ve yapacağım. Onun için ee, bu konuyla baktım ki bu iş Cengiz Aygün'ün paralarını kurtarmak için yapıyor filan konusuna gidiyor. Ben de bu projede yokum dedim. Tamam, vazgeçtim dedim. Zaten olmayacağını görünce vazgeçtim ben de. Halbuki bu proje ilin spor alanındaki atımıydı. İleri gidişiydi. Ama maalesef burada karşılık görmedi. Ee, eğer çok net söylüyorum. Kim gelirse gelsin. Yani bizim arkadaşlarımız muhtemelen hafta sonu kongre kararı alacaklar. Muhtemelen diyorum. Onların adına konuşamam.
Evet.
Kongre kararından sonra oldu ki birisi bir geldi de ben yapayım dedi. Kim gelirse gelsin. Bakın bu takımın yaşaması için mutlaka gelire ihtiyacı var.
Yoksa hayali ufak tefek paralarla heyecan ortalığa girip de ben bunu yaparım, bunu yapacağım filan filan böyle bir şey de olmayacak. Bu işin futbolu bilmekle bilmemekle hani bir şey yok. Başkan, bir kulüp başkanının futbolu illa bilmesine gerek yok. Ben bin dokuz yüz seksen iki senesinde, seksen üç senesinde Beşiktaş'ta başkanlık yaptım, as başkanlık yaptım.
Doğru.
Biliyor muydum futbolu?
Doğru.
Hayır, bilmiyordum. Para veriyordum. Formasının reklamından bilmem nesine kadar. Kulüp başkanı futbolu, yani bugün Ali Koç futbolu çok mu biliyordu? Yani antrenör hoca mı futbolu, futbol hocası mı Ali Koç?
Doğru.
Ya da işte yeni seçilen Galatasaray başkanımız veya bizim Sayın Nuh Çebi. E zaman içinde öğreniyorlar yaşayarak ama ne yapıyorlar? Yönetici onlar. Yönetiyorlar. Futbolu kim bilir? Sportif direktör vardır. Bu işten anlayan futbol sorumlusu vardır. Bizde de var Sayın Arda Acar gibi. Efendim, hocamız vardır. Teknik heyet vardır. Bunlar da futbola anlarlar. Yani hiç kimseyi ilahlaştırmayalım. Hiç kimse ilah değil. Ne Cengiz, ne Aslan, ne Enes, ne başkası. Kimse bir şey yani böyle e, Sayın Babaş da parayı bastırmasaydı zamanında, belediyenin güçlerini, imkanlarını kullanmasaydı bugün e, ikinci lige bile çıkamazdı bu takım.
Doğru.
Çok da güzel yapmış. Allah razı olsun. Ama devamını getiremedik. O da getiremedi. Acizane onun suçu yok, biz de getiremedik. Çünkü yani niye getiremedik? Çünkü önümüzde eskiden kalma, geçmişten gelen bir borç var. Borç. Bu kulüp borçla devralındı. Gelen borç koydu, giden borç koydu. En azından hiç kimse şunu diyemeyecek. Enes Aygün döneminde kulüp borçlandırıldı. Hayır efendim, tam tersi verilen yirmi beş milyon, yirmi dört bin neyse para. Resmi belge silinmiş atılmıştır. Silinip atılmıştır. Biz hiçbir şey istemiyoruz elimizden. Biz bu takımı da ilave yeni bir borca sokmadan harcadığımız bütün parayı da Türkiye tarihinde görülmemiş bir şeydir bu. Hiçbir e, takım başkanı veya takımı destekleyen aile, her neyse adı, kulübe para verip de parayı silsin. Görülmemiştir. Bana bir tane örneğini gösterin. Varsa bildiğiniz.
Yok.
Süper Ligler dahil. Hepsi başkanlar görev yapar, sonra gelir koyduğu paraya temlik koyar.
Evet.
Ben de diyorum ki ilk defa bir şey yapıyorum. Bir iki yapıyorum. Çünkü burası benim ilim. Varsa baba yiğitler gelsin. Ben yine uğraşıyorum. Bakın yine uğraşıyorum. Uğraşmaya devam edeceğim son dakikaya kadar. Ama gelsin bu takımı şahlandıralım, kaldıralım. Devam etsin. Buraya kadar gelen, ikinci lige kadar gelen Kastamonuspor, bırakın birinci P T D lige çıkmayı filan. Burada kalsın ama devam etsin.
Çünkü maalesef ilde hiçbir iki buçuk yıldır hiçbir destek görmedik. Görmedik kardeşim. Onun için elini kaleme alıp da bir şeyler yazanlar şu günlerde bizim motivemizi bozmasın. Sonra ben onların motivesini bozarım. Niye bozarım? Söylerim. Derim ki o zaman aklın neredeydi be kardeşim? Zamanında niye yoktun? Şu an eleştirme zamanı değil. Ben kimseyi eleştirmiyorum. Şu an birlik zamanı. Yapabileceğimiz bir şey varsa son zaman. Bu kadar net söylüyorum. Ondan sonrası kimse kusura bakmasın. Ee, son daha çok konuşacağım, çok şey var. Sadece ben şu anda bunlar için hatta değilim. Sadece ben yaptıklarımı kısaca anlatıyorum. Şu an buradayım. KASTAMONUSPOR için buradayım. Görüşmelerime devam ediyorum. Sonuna kadar devam edeceğim. Ondan sonra elinde bütün yetkililerle beraber ortak bir karar alacağız. Ve kararımızı da yönetim kurulumuza taşıyacağız. Ondan sonra da yönetim kurulumuzda arkadaşlara anlattıktan sonra onların da kararı neyse peşinden bir kongre kararı alınır. Ondan sonrası da artık ne olur? Hayır olur diyelim.
Evet, hayırlısı olsun.
Evet abi, hayırlısı olsun. Ee, yoruldunuz, üzüldünüz. Mücadeleye de devam ediyorsunuz. Ee, biz
Ya benim işim bunlar değil çocuklar. Arkadaşlarım, güzel kardeşim, benim işim bunlar değil. Biz sizlerle bunları konuşmayalım.
evet.
Biz Kastamonu'ya bundan başka neler yapacağız onları konuşalım. Biz Kastamonu'yu bir kör şeyin içine soktuk. Biz sadece konuşuyoruz.
Buradan nasıl çıkacağız onu konuşalım.
Yani nasıl çıkacağız? Buradan nasıl çıkacağız? Başka konuları konuşalım.
Evet.
Bu ilimiz bizim yüz ölçümüyle bilmem muhteşem doğa. Muhteşem bir il. Allah aşkına buraya yapılacak yatırımları konuşalım. Yatırımcı getirelim. İstihdam yaratalım. Zor durumda olan, cebinde parası olmayan insanlarımız hala var. Onlara iş bulalım, aş bulalım. Bunları konuşalım ya hep beraber.
Evet. Evet. Evet.
Ama bu yani onu yaptı, bu bunu yaptı. Biz hiçbir şey yapmadık kardeşim. Beceremedik. Bu kadar basit. Becerebilen varsa buyursun gelsin. Diyorum ki buradayım. Ama konuşmasınlar. Gelsin karşıma. Gelsin karşıma desin ki biz, biz yapacağız, yapalım. Ya buyurun yapalım. Ne yardımcı olayım. Ama inanayım. Artık bu sefer inanmadan hiç kimseye yardımcı olmam.
Evet.
Yeterince kandırıldım. Daha fazla kandırılmaya tahammülüm yok.
Abi şimdilik bir virgül koyalım isterseniz. Ee, görüşmelerin neticesinde çıkan sonucu da tekrar değerlendiririz hep birlikte.
Bütün basın mensubu arkadaşlarımıza, bütün Kastamonu kamuoyuyla hep beraber yine paylaşacağım.
Evet.
Tek tek anlatacağım. Bütün görüşmelerimi, bütün her şeyi anlatacağım. Merak etmeyin. Zaten ondan sonra inşallah hala ümit olmak istiyorum. Ümitli olmak istiyorum. Ama şunu demesinler bana. Yani Cengiz Aygün sen tekrar koy. Ya Aygün ailesi koy bir yirmi milyon daha falan. Yok böyle bir şey.
Evet.
Benim yapacağım, yapmam gereken önümde başka hizmetlerim var. O hizmetlerimi gerçekleştirmek zorundayım. Yani buyurun bakın gidiyoruz İhsan e, Doğan Yurt'a. Allah nasip etti. Bak orada bir öğretmen evinin açılışını yapacağız. Bunları konuşalım artık.
Yani.
Başka bir şey konuşmayalım.
Evet abi çok teşekkürler.
İlçelerimiz çok fakir. Çocuklar çok zorda. Yani özellikle ilçelerimiz sadece merkez değil. Merkez bir şekilde kendini götürür. Ama ilçelerimizin yolları bile daha işte sayın uğraşıyorlar. Sayın Doğan Ünlü, Sayın Metin Çelik, Hakkı abimiz, e, bunları bak yollar yapılsın, ilçeler daha modern olsun, insanlar biraz daha hizmet alsın. Yani bu, bunları konuşalım biz vatan. Hani her, hep bunlar hepsi, ben siyaset falan yapmıyorum, ben siyasetçi değilim. Ama bunların hepsi siyasetçilerin işi değil. Hepimizin işi. Biz oturmuş yatmışız, devlet bunları yapsın, biz hiçbir şey yapmayalım. Sen hiçbir şey yapmazsan devlet sana görevini yapar sadece. Hepimiz taşın altına elini sokacağız. Kısaca şimdilik söyleyeceklerim bunlardan ibaret.
Evet.
Hepinizi öpüyorum, saygıyla selamlıyorum,
Çok
Teşekkür ediyoruz
emeklerinize saygılar
teşekkürler.
Cengiz Bey.
sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Çok teşekkürler abi.
Hayırlı akşamlar diliyoruz.
Hayırlı akşamlar.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.